Herkese merhaba. Bugün D N A'nın gizemli kısmı yani karanlık D N A ile ilgili size bir takım bilgiler vereceğim. Ama tabii önce D N A'nın ne olduğuyla başlayalım. D N A yani deoksiribonükleik asit, organizmaların canlılık işlevleri ve biyolojik talimatlarını taşıyan bir nükleik asittir. Protein ve R N A'nın yapımında işlev sahibidir. D N A organizmanın genetik bilgilerini içermektedir ve çeşitli genlerden oluşmaktadır. Geçelim karanlık D N A'ya. Karanlık D N A, D N A içerisinde belirli bir işlevi olan fakat tespit edilmesi zor ya da karmaşık olan genlere denilmektedir. Karanlık D N A adını evrenin yüzde yirmi beşini oluşturan fakat henüz bileşenleri belirlenemeyen karanlık maddeden almıştır. Karanlık D N A ilk olarak Oxford Üniversitesi'nden Doktor Hargreaves ve ekibi tarafından kum sıçanları üzerinde yapılan çalışmalarda keşfedilmiştir. Çölde yaşayan ve tip iki diyabete bu yüzden duyarlı olan kum sıçanları araştırıldığında tip iki diyabet geninin yani P D X bir geni ve onu çevreleyen seksen yedi genin olmadığı göze çarpmıştır. Doktor Hargreaves bu olaya çok şaşırmıştır. Çünkü bu gen bu sıçanın yaşayabilmesi için hayati önem arz etmektedir. Bu yüzden bu genin var olduğu fakat teknoloji ve bilindik gen dizilim yöntemiyle açığa çıkartılamadığı söylenmiştir. Bu genin mevcut dizilim sistemiyle ortaya çıkmamasının sebebi olarak D N A'yı oluşturan dört ana molekülden guanin ve sitozin moleküllerinin bu gende yüksek oranda bulunduğu ve bu yüzden bilim insanlarınca yeri saptanamadığı düşünülüyor. Çünkü guanin ve sitozin molekülleri fazla olan genlerin bulunmasında bilinen D N A dizileme yöntemiyle bir takım sorunlar yaşanabiliyor. Doktor Hargreaves'e göre bu genler kayıp değil, sadece belirlenmesi zor genlerdir. Ayrıca karanlık genler sadece kum sıçanlarında değil, diğer birçok canlıda daha keşfedilmiştir. Bu genlerin ortaya çıkartılmasının evrime çok büyük katkı sağlayacağı düşünülüyor. Bunun yanı sıra bu genlerin keşfiyle mevcut gen dizileme tekniğinin yetersiz olduğu da ortaya çıkmıştır. Peki, gelecekte nasıl bir gen dizileme yöntemi bizi bekliyor?